Evet. Şimdi herkese 4 günden sonra merhaba. 4 gündür dışarı çıktım mı? Çıkmadım. Daha doğrusu çıktım aslında. Bir arkadaşımın kedisi kaybolmuştu. Ona benzeyen bir kedi gördüm. Dün o da yani. Ona bakmak için çıktım. Sadece aşağıda bir kedi görmüştüm. Aynısı onun gibi diye. Bir kedi gördüm sanki olayı var ya. Şimdi nereye gidiyorum? Şimdi sanayide işe gideceğim. Telefonumun ekranı patladı. Yani bozuk. Şu an telefonum yok üzerimde. Telefonum olmadığı için iş yeriyle görüşemiyorum. İş var mı akşam yok mu onu sormam gerekiyor. Şu an motor ısınmadı bile. Ki ben de zaten yüksek viteste gidiyormuşum. Şu an sanayiye gidiyorum yani o yüzden. Oradan sonra nereye gideceğim? Oradan sonra eve geçmem gerekiyor. Normalde ev taşıyacaktım ama yani iş durumu belli olsun ona göre. Eğer iş varsa evi bugün taşımam. Telefonu değiştirmem gerekiyor. Yeni bir telefon bakacağım. Bir şeye bakmayı düşünüyorum. Bu A101'e BİM'lere falan çok güzel telefon geliyor diyorlar. Ya aslında yine benim telefonum iPhone 6 Plus'tı. 6 yıl kullandım ama gerçekten harbi yeter yani. Ömrünü fazlasıyla tamamlamış bir telefondu. 6 yılın sonunda zaten yani 6 yıl dayanabilmesi benim için muazzam bir şey. 2014'te ilk çıktığı zaman almıştım ben telefonumu. Ne kadar almıştım o zaman? O zaman dolar 3 lira mıydı? 3, Allah'ım tipe bak. <laughs> Dolar 3 lira, 3,5 lira falan sanırım 2014'te. Belki 3 aşağı 5 yukarıdır. 3400 liraya mı 3500 liraya mı ne almıştım? Sıfır böyle. Nereden almıştım? Teknosa gibi böyle büyük bir mağaza vardı zinciri. Oradan almıştım. Neyse. 6 yıl boyunca kullandım ben o telefonu yani. Gerçekten diyorum ama şöyle bir ayrıntı vermem gerekirse kullanım süresinde harbi helal olsun be. 6 yılın 5 yılı çok rahattı. Yani hiçbir şekilde sorun çıkartmadı. Ha, ama son yılı artık dedi ki kardeş ben gidiyorum. Hazır ol, hazırlıklı ol. Ha, tabii ben ne yaptım? Oo, Audi güzelmiş. 6 yılın 5 yılı çok güzel kullandım. Hiçbir sorunum, sıkıntım olmadı yani. Bir gün bile aklıma gelmedi bir yolda bırakacağı konusunda. Ama son yıl ya dedi ki birader ben gidiyorum. Sıçarım senin yapacağın işe, yani başlarım yapacağın işe.
Yeter artık yani, başım kullan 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 nereye kadar? 6 sene kullandığımda yeter artık der gibi yani ufak ufak sinyaller veriyordu. Tabi geçen gün yani bundan 3-4 ay önce, belki 3-4 ay değil aslında. 2018'in pardon 2019'un sonlarına doğru ekranı falan böyle patlamıştı benim bu telefonum bu arada. Ekran falan patlaktı ama hala kullanıyordum. Çok rahat kullanıyordum yani hiçbir sıkıntı yoktu. Bu home tuşunun altı falan böyle patlamıştı. İçine falan böyle içindeki parçaları görünüyordu o derece yani. Ama çok rahat şekilde kullanabiliyordum. Hiçbir sorunum, sıkıntım yoktu. Tabii bu süre sonunda ekranını değiştirmeye karar verdim. Ekran değiştirdim ama öncesinde şöyle bir olay yaşamıştım telefonla. Memlekete gittiğimde, yani annemin yanına gittiğimde ve telefon şarjdayken böyle yağmurlu bir havada telefon şarjdayken, yani yine 10. söyleyeceğim. Telefon şarjdayken <laughs> elektrik gitti geldi. Elektrik gidip geldi ama benim telefon açılmıyor. Şarjda koyduğumda kapanmıştı. Ondan sonrasında telefon açılmadı. Hiç açılmadı yani. Böyle şarjı takıyorum, ışığı yanıyor ama ekran açılmıyor. Arkadaş ne oldu bu telefona, çalışmıyor. Neyse arkadaşa götürdüm. Telefoncu arkadaşım var. Onun kardeşi vardı Fatih. O sağ olsun pazar günü açtı. Oturdu telefonu yaptı. 1 lira para almadı. Helal olsun. Teşekkür ederim yani. Dostun kara günü, iyi günü, iyi günü kötü günü belli oluyor. Yani öğrenciyiz sonuçta. Neyse telefonu yaptı, kullandım. Bayağı da gitti yani. Bahsettiğim olayın üzerinden uzun zaman geçti yani. Sonrasında çok uzun kullandım o telefonu. Tarih hatırlamıyorum ama neyse bu ekran patladıktan sonra filan memlekete gittiğimde ekranı değiştirdik ama eskisi gibi olmadı tabi. Orijinal ekranın yerine düşüp tutmadı. Sağ olsun arkadaşlarım ilgileniyor, yardımcı oluyor ama telefon eskisi gibi değil. Ki normalde zaten yani 6 yıldır kullandığım telefon ki ben harbi kullanıyordum. Hafızası 64 GB, 60 GB'ı dolu. Yani boş yer yok. Günün 7-8 saati açık. Fotoğraf düzenle, fotoğraf yolla. Ben bir de fakültenin fotoğraflarını falan çekiyordum. Şimdi geri dönüşte devam edeceğiz konuşmaya. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Akşama iş yokmuş. İş olmadığını söylediler.
Biz en son ne konuşuyorduk? Telefonum. 6 yıllık telefonum, evet. <clears throat> Telefonun ekranı falan değişti. Sonrasında tabii eskisi gibi düzen tutmadı. Neyse 4 ay falan daha kullandım sanırım. O ekran değiştikten sonra şuradan bir U yapalım. O 4 ayın sonunda telefon nasıl diyeyim ki? Ya gün içinde ekran, yani telefonun ekranı çalışıyor ama dokunmatik yok. Gün içerisinde belki toplasam bir saat yani telefonu kullanamıyorum. O bir saat içinde yani telefonun ekranı açılmıyor. Bazen ya eğiyorsun, büküyorsun. Ya bunun sebebi şu bence. Çünkü telefona takılan ekran bence kaliteliydi. Arkadaşım taktı telefonun ekranını ki yanlış bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ben ona sonuna kadar güveniyorum. İsmi Ömer buradan. Kendisine selam olsun. Şu an bu videoyu bilmiyor ama linkini göndereceğim ona da zamanla. Ya telefonun ekranının eskisi gibi çalışmıyor oluşunun sebebi şu bence. Hani bahsetmiştim ya, bu telefon şarjdayken elektrik gitti geldi kapandı. Açılmadı bir daha falan. O tamir edilirken Ömer'in kardeşi, yani arkadaşımın kardeşi olan Fatih şunu demişti, böyle söktü bana da göstermiş hatta, böyle çok büyüten bir kameraları vardı telefon için. Anakartın kenarında bir yeri yanmış böyle elektrik gidip geldiğinde, yani belli. Gerçekten kapkara, o yollar falan böyle metalden olan yolları kullanılmıyor. Bayağı yok. Çocuk ama helal olsun, nasıl bir ustalığı varsa tamir etti onu. Yani tornavidayla eğiyor, büküyor, yani genişletiyor, bir şekilde uğraştı, yaptı. Tamiratı tamam. Telefon çalıştı ama şu da var. Şöyle bir çıkalım. Şimdi şu da var. Bu yeni ekranın takıldığı bölüm oraya da bağlanıyor. Şimdi eskiden tamir edildiğinde eski ekran, yani orijinal ekran takıldı, kırık patlak da olsa. Ama bu ekran takıldığında oraya eskisi gibi uymadı. Yani uymayınca ne oldu? Dokunmatik çalışmıyor. Yani çalışmıyor derken temassızlık yapıyor böyle, hani gelip gelip gidiyor. <clears throat> Neyse, sonrasında telefon gitti yani. Bu boş. Patlak. Şimdi ne yapalım? Şimdi ben kendime, ya normalde iPhone'un dışında bir telefon kullanmak istemiyorum. iPhone ekosistemine alıştım fazlasıyla. Yani marka bağımlılığı değil bu. iPhone'un ekosistemine, o kullanım rahatlığına alıştım. Ya 6 yıldır başka telefon kullanmamışım. Ya Android bir sürü telefon var ama bugünlerde araştırıyorum, böyle bir iki model var kafamda. Şimdi şöyle bir şey var. Kısa süreliğine 200-300 lira telefon almak istemiyorum. Ya bu ne biliyor musunuz? Bu parayı çöpe atmak. 200-300 liraya o telefonu alacağım. 3 gün sonra bozulacak.
3 gün sonra bozulacak, benim 300 lira çöp. Ama şimdi yeni almak istediğim telefonlarda şunlar var. General Mobile GM9 Pro isimli bir telefon buldum ama onda da YouTube'da bir iki videoya denk geldim. Yani almayın, alın, almayın, alın, almayın. Yani şu an ne kadar mesela General Mobile GM9 Pro? 1200-1300 lira. Bir telefon daha var, yerli malı Vestel Venus V7. Şuradan ben bir sol yapayım, araya girelim. Vestel Venus V7 var aklımda. Ya ama normalde kullanmak istediğim telefon ne? iPhone 8 Plus veya yani 7 Plus, 8 Plus aynı zaten. Yani öyle 10 kullanayım, 10 XR bilmem ne kullanayım. Ya ben zaten 2014'te çıkan telefonunu almış kullanmışım. Param varken de değiştirmedim ki, sonrasında değiştirmeye ihtiyacım yok zaten. Neyse. Ben işe başlayana kadar idare eder şeklinde düşünüyordum. Allah var idare de edecekti yani ama bu yaşanan pandemi sürecinden dolayı bizim mezuniyetimiz uzadı. Gecikti daha doğrusu. Mezuniyet gecikince sınav gecikti. Sınav gecikince benim diplomayı almam gecikti. Diplomayı almam gecikince KPSS puanım gecikti. Gecikti de gecikti yani. Ya işin aslı şu, işe başlayamadım. O yüzden böyle sanayiye falan gidiyorum. Bakın ne işim var benim sanayide. Şimdi o yüzden böyle uygun fiyatlı bir telefon almayı, hatta aklımdan şu bile geçti yani. WhatsApp'ını, Instagram'ını geçtim. Hadi Instagram'a bilgisayardan giriyoruz. Böyle sağa sola mesaj atabiliyoruz. Arkadaşlara haber falan verebiliyoruz ama WhatsApp yok. Hadi WhatsApp'a geçtim. Telefon yok. Arayacak telefonum yok şu an elimde. Birisine bir şey olsa Allah korusun. Onun için ne yapmayı düşünüyorum? Onun için böyle tuşlu bir telefon almayı bile düşünüyorum açıkçası. Sadece alo diyebileceğim. Kısa bir süreliğine işimi görecek. Bakalım. Ne yaparım? Nasıl hallederim bilmiyorum. Şimdi nereye gidiyorsun diye sorarsan şimdi geziyoruz öyle. Yani 4 günden sonra evde sıkıldım. İş de yok yapacak. Ya bir işe de bakıyoruz ama iş de bulamıyorum şu an. Evi taşımam gerekiyor. Evi yarın taşıyacağım ya. Şu an ev taşıma modunda değilim.
Şimdi böyle akrobasik hareketler yapıp nereye gidiyorsun diye sorabilirsin. Şu hep hayalim biliyor musun yani şöyle bir şey yapmak. Yani ki yapacağım bunu. Allah aşkına bu zamana kadar aklıma koyduğum çoğu şeyi yaptım. Ki böyle absürt bir hayalim de yok Allah aşkına. Var aslında da onlar bana kalsın. Kendi bahçeli evimi kuracağım böyle. Yani herkesin hayali belki bu ama orada yani sebzesi falan bir yana, sebze işleri bir yana. Sebze işlerini zaten çok seviyorum. Şimdi yeni geçeceğim evde de böyle biber falan ekeceğim. Onu da gösteririm. Böyle tatlı biber tarzı şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama benim asıl düşündüğüm şey böyle küçük bir garajım olsun. Böyle iki motor sığabilecek. En azından bir motoru dışarı çıkarıp diğer motoru ben böyle tamir edebilirim. Yani söküp takabilirim böyle malzemeleri. O söküp takma işlerini yapabilirim yani. <laughs> Bunlar arkadaş büyük ihtimalle. Arkadakini durdurdular, öndeki gidiyor, gitmiş bekliyor şimdi. Ben şimdi nereye gidiyorum? Ben şimdi BİM'e gidiyorum. BİM'de bir telefona bakacağım. Ya ne yapacağım bilmiyorum aslında. Şimdi gidip 1500-2000 liraya bir telefon almak istemiyorum. Ya alırım normalde de ben uzun süre kullanmak istiyorum. Böyle bir şey değilim. Çok özelliği olsun. İşte Allah'ım çıldırtsın beni. Şekli güzel olsun. Öyle bir şeyim yok. WhatsApp'a gireyim, Instagram'ına gireyim. Başımı ağrıtmasın. Uzun süre kullanabileyim. Bu yani. Yani ki iPhone'da da yaptığım oydu. Emin olun başka bir şey yapmıyordum. Geri kalan her şeyimi bilgisayardan yapıyordum. Ali abi. Şurada BİM'e bakacağım. Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi eve gidiyoruz. Yine sabaha kadar evdeyiz. Sabaha kadar evdeyiz. Bu videoyu editlerim. Şimdi telefon olmadığı için kapak fotoğrafını hazırlayamıyorum. Mini resmi. Böyle mini resmi ne yaparım? Hocam ne yapıyorsun?
İşte kapak fotoğrafını hazırlayamadığım için mini resmi ne yaparım? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Yani bu video böyle olsun. Sohbet muhabbet oldu işte biraz. Millet denizde olacak çünkü %90'ı. Bilmiyorum ne yapacağım. İşte böyle yani. Şu an durum bu. Telefon patlak. Gitti yani. Ekran bulursam, yani telefon fotoğrafını koyabilirsem ekrana koyarım. Kırık halini. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bol bol gülümseyin. Yoksa başka türlü geçmez bu hayat. Allah'a bak. Hış!